Merhaba sevgili İşi Bilen izleyicileri. Bugünkü konuğumuz G Hotels Genel Müdürü Özcan Şirin. Hoş geldiniz Özcan Bey.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Sohbetimize geçmeden önce sizleri tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Ee, mesleğe bin dokuz yüz seksen dokuz yılında bir Fransız restoranında başlamıştım. O yıllar Fransız restoranları, e, çok meşhurdu. <clears throat> Başlangıcım, e, bu şekilde oldu. Bunun hemen ardından iki bin yıllarında, e, Amerika'da kruz gemilerine, yani otelciliğin, dünyadaki otelcilik standartlarının en yüksek olduğu yerlerden, e, birisi olan kruz gemilerinde, e, çalışma şansım oldu. Yaklaşık dört yıl. E, bu alanlarda, e, çalışırken uluslararası tecrübe, e, kazandım ve bütün dünyayı da, e, gezme şansım oldu. Bu bana uluslararası bir, e, tecrübe verdi. Hemen onun ardından, e, Türkiye'ye dönüş yaptım. E, yaklaşık on altı yıl Türkiye'deki en iyi saraylardan bir tanesi, hatta dünyadaki en iyi saraylardan bir tanesinde on altı yıl çalışma, e, şansım oldu.
Hı hı.
Buradaki şanslardan bir tanesi de şöyleydi. E, bu sarayda uluslararası NATO zirveleri, dünyadaki politik zirveler, e, ya da dünyanın en zenginlerinin or-, e, düğün organizasyonları, bu tarz, e, organizasyonlarda <clears throat> yer aldık ve, e, bu bize büyük tecrübe kattı. Diğer taraftan da biz, e, dünyadaki, Türkiye'ye gelen dünyadaki insanlara, e, Türk misafirperverliğiyle bu alanlarda hizmet ettik.
Harika. Peki şu anda verdiğiniz hizmetler neler?
Şöyle, e, otelcilikte <clears throat> yaklaşık, e, otelin size'ına göre bu, e, değişir. E, ama en az on beş farklı bölümden oluşur, e, oteller. Büyüklüğüne göre bu kırk, e, farklı bölüme kadar, e, ulaşır. E, içeride misafirin karşılamasından ağırlayıp uğurlayana kadar birçok alanda, e, herkes kendi bölümünde kendi görevlerini, e, yapar. Burada farklı bir şeye, e, dokunmak istiyorum. Otelciliğin aslında dünyadaki genel ismi hospitality'dir. Bununla ilgili, e, küçük bir açıklama yapmak istiyorum. Hospitality bizim dilimizde misafirperverliktir. Aslında bize atalarımızdan kalan bir, e, <clears throat> nasıl anlatayım, e, kanlarımızda olan, atalarımızdan kalan, e, üzerimizde giyindiğimiz bir özelliğimizdir.
Hı hı.
Misafirperverlik, e, bizler sıcakkanlı, e, nazik ya da insanlara iyi hizmet etmeyi bilen, e, kişiler olduğumuzdan dolayı otelciliğin genel terimi ve kültürü, e, bizlerde, biz Türklerde var.
Hı hı.
E, bu sebeple Otelciliğin e, genel tanımı misafirperverliktir. E, içerideki bu bölümlerle birlikte bizler e, otelcilikte hizmetler veririz.
Hı hı. Harika. Peki sektörünüzde personel bulma sorunu yaşıyor musunuz?
Şöyle, e, sektörümüzde aslında pandemiyle birlikte başlayan personel bulma e, sorunları var. E, biz şu şekilde bunu e, açtık. Futbol takımı gibi. Bazı e, teknik direktörleri görürsünüz, e, bakarlar ki futbolcu fiyatları gerçekten çok yüksektir. E, burada altyapıya dönerler.
Hı hı.
Altyapının başında iyi bir eğitimci koyarlar. Bu iyi eğitimciyle oradan iyi futbolcular yetiştirirler. Ben uzun yıllardır aynı sistemi yapıyorum. Bulunduğum otellerde bir eğitim departmanı kurarak, hatta özellikle kendim de e, bu konuya dahil olarak personelleri altyapıdan yetiştiriyoruz. Ve e, otele iyi tecrübeli personel e, çıkartıyoruz. Bunların aidiyet duygusu da bu tarz eğitimleri aldıklarında çok yüksek oluyor. Ve e, personel sorununu bu şekilde biz e, çözüyoruz. Yaklaşık e, yani pandemiden sonra her taraf e, bu konuyla ilgili sorunlar çekiyor ama biz e, böyle bir sorunumuz yok. Çünkü kendimiz yetiştiriyoruz personellerimizi.
Harika. Umarız yaşamazsınız da diyelim o halde. Peki işinizin zorlu yönleri neler?
E, aslında bizim işimizin, şöyle anlatayım, hizmette sınır ve sinir yoktur. Bu sebeple işimizin e, bir parçası misafirperverlik olduğundan dolayı, bu da kültürümüzden geliyor.
Hı hı.
İşimizin zorluk tarafı yok çünkü biz işimizi ve misafirperverliği seviyoruz.
Harika. Peki işinizin keyifli yanları neler?
İşimizin keyfi, keyifli yanları şunlar. E, hatta burada yaşadığım küçük bir e, hikaye, daha doğrusu yaşadığımız küçük bir e, anıdan bahsedeyim size.
Hı hı.
Bizim mesleğimizde dünyadan çok meşhur insanlarla karşılaşırsınız. Bütün dünyadan insan çeşitliliklerini görürsünüz. Hatta bir gün yine sarayda çalışırken <clears throat> e, restoranta doğru bir e, çift yürüyorlardı. Kendi aralarında konuşuyorlar. Yani acaba gitsek mi gitmesek mi diye <clears throat> tatlı bir konuşma e, vardı. Bir yerden çok tanıdık geliyor ama kim olduğunu o an çıkartamadım.
Hı hı.
Yabancılardı. Hemen gittim, yardımcı oldum. Aldım bunları restoranta doğru yürürken kendi aramızda müthiş bir muhabbet başladı. Çünkü hemen Boğaz'ın kenarındaydı. E, Boğaz'dan muhabbet derken daha sonra Türkiye'nin güzelliklerine e, konu geldi. Bu ara muhabbet derinleşirken arkamdan diğer yönetici arkadaşlarımdan bir tanesi geldi, dedi ki kim olduğunu biliyor musun?
E, dedim hatırlamaya çalışıyorum. Dedi ki Almanya Başbakanı e, Gerhard e, Schröder. A, dedim söylemeseydin iyiydi. E, mesleğimizin zevkli taraflarından bir tanesi budur. Bütün dünyadan insanlarla e, karşılaşırsınız. Çok fazla e, çevreniz olur ve e, her yerde işinizi kolaylıkla yürütebilirsiniz.
Harika. Peki sizce başarının anlamı nedir?
E, aslında tam bir başarı yoktur. Altın kural vardır.
Hı hı.
Bu da şöyledir. Altın kural çok önemli bu. Zamanlama ve organizasyon altın kuraldır. Eğer yaptığınız işte zamanlama ve organizasyonu iyi yapabiliyorsanız zamanlama ve organizasyon sizi başarıya götürüyor. Ee, bir konuyu başardım diye geriye çekildiğiniz an mutlaka düşüyorsunuz.
Hı hı.
Oysa ki sürekli devam ettirdiğinizde bu zamanlama ve organizasyonu daima hızlı bir şekilde, düzgün bir şekilde icra edebiliyorsanız bu size baş, başarıya getiriyor.
Hı hı. Peki bu tecrübeli yılların ardından hiç ödül aldınız mı?
Ee, evet, uzun yıllardır otelciliğin içerisinde olduğumdan dolayı çeşitli ödüller aldım. Ama e, benim için en özel olanı iki bin on dokuz yılında e, Türkiye'deki en büyük zincir otellerden bir tanesinin genel müdürlüğünü yaparken e, sağ olsunlar yılın en iyi otel genel müdürü Altın Palmiye'sine e, layık gördüler. Bu arada e, emeğe geçen bütün herkese tekrar e, çok çok teşekkür ediyorum. E, bu benim için ayrı bir zevkti.
Hı hı. Biz de tebrik ediyoruz tekrardan. Peki sizi en çok motive eden şey nedir bu yolda?
E, beni en çok motive eden, daha doğrusu e, yatırımcıyı, beni, personeli, bütün herkesi e, motive eden şey şudur. E, bizde otelcilikte üçe ayrılır bu. E, daha çok bunlar rakamlarla ilgili e, konulardır. Bir tanesi gelir rakamlarının iyi olmasıdır. Diğeri misafir memnuniyetinin yüksek olmasıdır.
Hı hı.
Bir diğeri de personel memnuniyetinin yüksek olmasıdır. Bu üçün yüksek olduğu e, yerde bütün her şey yolundadır ve bütün herkes memnundur bundan. Yani çalışan da memnundur, müdür de memnundur ve yatırımcı da memnundur. Bütün herkesi memnun eder, eder bu.
Hı hı. Amaç çok para kazanmak mıdır?
Aslında e, amaç çok para kazanmak değildir. Amaç sağlıklı para kazanmaktır. Çok önemli. Çünkü sağlıklı para kazanabilmek için bütün her şeyi düzgün, düzenli, yolunda yapmanız gerekiyor ki bu da sürdürülebilirliği artırıyor.
Hı hı.
Onun için sağlıklı para kazanmaktır, çok para değil.
Hı hı. Yaşadığınız ve unutamadığınız bir anınız, bir olay yaşadığınız var mı?
E, ara ara bu tarz şeyler oluyor.
Hı hı.
Bir tanesini özellikle unutamıyorum. Ee, yine önemli bir otelin genel müdürlüğünü yapıyorum. Fakat e, on dört Şubat çok yaklaşmıştı. Böyle özel günler yaklaştığında biz e, bazen haber kanallarına çıkarız ve e, o özel günün özelliklerini anlatırız. E, on dört Şubat'tan yaklaşık bir hafta önceydi. E, bir on dört Şubat Sevgililer Günü için özel bir menü çekimi yaptık. O günün işte e, menü seleksiyonu, fiyatlandırma nedir? Böyle güzel bir e, çekim yaptık. Bu çekimde ben kendim yer almıştım. <clears throat> Karşımdaki de e, içerideki personel misafir ilişkilerinden e, bir bayan arkadaşımızdı. Çekim yaptık, bitti. Aradan tabii hafta e, geçti. Sevgililer Günü geldi. İçeride bütün her şey çok yoğun, yani hareketli. E, biz işimize gücümüze devam ediyoruz. Akşam iş bittikten <laughs> sonra eve gittim. Kapıyı tıkladım. Kapı açılınca bir anda yüzüme kapatıldı kapı. Şok oldum, dedim ne oluyor? Düşünüyorum, düşünüyorum, ya bir yanlış da yapmadım.
Hı hı.
Ee, bir yerde bir sorun var. Oysa ki akşam haber kanallarında e, bizi bütün herkes masada seyrediyor. E, konu farklı değil, sadece iş amaçlıydı. E, o akşam konuyu anlatana kadar biraz dışarıda e, soğukta kalmıştım.
<chuckles> Peki son olarak bu mesleği seçmek isteyenlere veya seçenlere neler söylemek istersiniz?
Bu mesleği seçmek isteyenlere özellikle e, şunu tavsiye etmek istiyorum. Bizim mesleğimiz çok zevkli bir meslek. Hiçbir zaman işsiz kalmazsınız. Ama ince noktamız şudur. Eğer otelciliği yapmak istiyorsanız mutlaka lisan bilmeniz gerekiyor. Çünkü diğer taraftan e, otellerde her personele ayrı ayrı eğitimler veriliyor. Mesleki anlamda yetiştiriliyor personellerimiz. Lisanı da olduğunda ileriki zamanlarda bütün dünyaların kapıları açılıyor. Çünkü bütün dünyada otelcilikte her tarafta çok fazla iş var.
Hı hı.
Bütün dünyayı e, bu arkadaşların dolaşma şansı var. Bu sebeple kesinlikle lisan öğrenmeleri tavsiye ederim.
Hı hı. Pekala Özcan Bey, çok teşekkür ediyorum katıldığınız için, verdiğiniz bilgiler için. Çalışma hayatınızda başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Görüşmek üzere. Sevgili izleyiciler, bugün Özcan Şirin bizlerle birlikteydi. Bir sonraki programımızda görüşünceye dek hoşça kalın.